Rahel, yorgunum. Kalbim kırık. Görüyor musun? Çocuklarım bana düşman olmuş. Emanete ihanet ettiler. Ben de senin emanetine ihanet ettim. Yusuf'a gerektiği gibi, gerektiği gibi göz kulak olamadım. Beni bağışla Rahel. Beni bağışla. Kurdun oğlumu yemediğini anladığım günden beri kaygılarım daha da arttı. Onu öldürmüş olmalarından korkuyorum. Sen daha iyi bilirsin. Çünkü başka bir dünyadan bizi seyrediyorsun. Yusuf'un şu anda nerede olduğunu biliyorsun. Yusuf ölmüşse kuşkusuz şu anda senin yanındadır.
Yakup, için rahat olsun. Oğlun Yusuf yaşıyor.
Selam sana kardeşim.
Yakup peygambere selam olsun. Yusuf'un yaşıyor. Ölüm haberi apaçık bir yalan.
Emin misiniz?
Benim her ölümden haberim var. Yusuf'u ölüler dünyasında arama. Onu başka yerlerde ara.
Duydun mu? Kardeşin yaşıyor. Yusuf'um yaşıyor. Şimdi nerede olduğunu söyleyebilir misin?
Ben yalnızca ölüler dünyasını bilirim.
O kimdi baba?
Allah'ın habercisi, ölüm meleği, Azrail.
Ben Azrail'in korkunç olduğunu düşünüyordum.
Herkes için değil oğlum. Duydun mu Rahel? Yusuf'umuz yaşıyor, ölmemiş. Bizi bağışla. Bir an önce gitmeliyiz. Güneş batmak üzere. Hadi gidelim.
Sizce nereye gittiler?
Muhakkak Rahel'in mezarını ziyaret etmeye.
O hala Rahel'i annemizden daha çok seviyor.
Kardeşinizin başına ne geldiğini hala söylemeyecek misiniz?
Daha önce söyledik ya baba. Yine tekrar mı edelim?
Bu yalanlardan vazgeçmeyecek misiniz? Yusuf'u ne kurt parçaladı ne de ölüm onu alıp gitti. Tövbe edip gerçeği söyleyinceye kadar sizi bağışlamayacağım.
Nereye gitmiştiniz?
Annemin mezarına gittik. Orada kardeşim Yusuf'un ölmediğini anladım.
Hmm, e, annen mi sana Yusuf'un ölmediğini söyledi?
Hayır. Beyazlar giymiş bir adam söyledi. Babam onun ölüm meleği olduğunu söyledi.
Çıldırmış olmalı. Artık çöllerde dolaşıp hayal görüyor.
Çıldırmış olan sizsiniz. Yalancısınız. Sizden nefret ediyorum.
Kendine gel. Sen de git Bünyamin. Babamız çok doğru söylüyor. Neden gerçeği söylemek istemiyorsunuz? Aldığınız karar yanlıştı. Bundan bir sonuç alamadık işte.
Uzun bir süredir Yusuf yok ama yine de babamız bize ilgi göstermiyor. Yusuf'un yerine Bünyamin'i oturttu. Halbuki bize yöneleceğini düşünüyorduk.
Yusuf'u babamızdan uzaklaştırdıktan sonra tövbe edeceğimizi söylemediniz mi? Şimdi zamanı gelmedi mi artık?
Artık çok geç. Yusuf'u geri getiremeyiz. Olay ortaya çıkarsa elimize bedduadan başka bir şey geçmez.
Gerçek ortaya çıkarsa artık Kenan'da yaşayacak yüzümüz kalmaz.
Kolay gelsin Yakup.
Teşekkür ederim.
Kulübe yapma konusunda gerçekten ciddi misin?
Evlatlarımla birlikte yaşayamıyorum. Ben her zaman Yusuf'u beklemek istiyorum.
Söyler misiniz? Bu bekleyiş daha ne kadar sürecek?
Sürekli bir bekleyiş. Yusuf dönünceye kadar. O güne kadar bu kulübede yaşayacağım. Gittiği yola gözlerimi dikeceğim. Gözlerimi yoldan ayırmayacağım.
Biraz dinlenin. Yemek zamanıdır.
Tamam tamam. Geliyorum. Bünyamin, gel oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.